Yeni tütünlerimizi aldık. Onların tanıtımını yapacağım. Love altmış altı güzel bir seri. İçi kırmızı. Bunun içerisinde karpuz, çilek, nane ve biraz da damla sakızı ilave ediliyor. Çok güzel bir kokusu ve tadı, lezzeti mükemmel bir karışım. Onun haricinde üzüm ve nane aromamız mevcut. Hindistan cevizi aroması. Onun haricinde çilek aroması, karpuz aroması ve yaban mersini aroması. Bunlarla da kendime yeni tatlar oluşturmaya başlayacağım. Bugün Love altmış altı ile başlayacağım. İçerisine e, ek tütün de ilave edebilirim. Nargile içenlerin olmazsa olmazlarından bir tanesi elektrikli balkon sefası olarak geçiyor. Közmatik olarak da değerlendirilebilir isim olarak. Hızlı bir köz yapma özelliği mevcut. beş ila on dakika içerisinde közümüzü, hazır kömürümüzü köz haline çevirip kullanıma hazır hale getiriyor. Benim kullandığım nargile kömürü bu marka olarak Firex olarak kullanım gerçekleştiriyorum. beş yüz gramlık yirmi beş T L'ye aldığım bir kömür. Yanma süresi bir buçuk saat olarak yazıyor. bir buçuk saat dayanıyor ancak ki köz yarıya düştükten sonra etkisini kaybediyor. Güzel bir duman alımı gerçekleştiremiyorsunuz. Özelliklerine baktığımızda yüzde yüz olarak Hindistan cevizinden yapıldığı bilgisi gözüküyor. Hindistan cevizi kabuğundan üretildiği. Yakılması kolay. Diğer bilinen kömürlerden yüzde seksen oranında daha az kül bırakır diyor. Gerçekten çok az kül bırakıyor. Bir ağaç bile kesilmeden üretildiği için çevre dostudur diye bir bilgi var. Eğer gerçekten doğruysa bu bilgi çok güzel bir özellik. Bu kömürün tek bir kötü özelliği var. Aktardığım gibi yarıya düştükten sonra artık istediğiniz randımanı alamıyorsunuz. Yarıya düştüğü anda randıman alamadığınızda tekrardan iki kömür atıp onu tekrar ilave etmeniz gerekiyor. Közmatik üzerinde anahtar bulunuyor. Ancak ben anahtarı kullanmıyorum. Devamlı bir pozisyonda duruyor. Elektriğe takacağız ve çok güzel kömürümüzü köz haline çevirmeye başlayacağız. Ben iki tane kömür koyuyorum. Yaklaşık olarak beş dakika içerisinde kömürlerim köz haline dönmüş olacak. Ben de bu süreçte bu köz, kömürlerim köz haline dönerken ben de nargilemi hazırlayacağım. Evet, şimdi nargilemizi hazırlayacağım. E, nargilemizde ihtiyacımız olduğu kadar deliklerin üzerinde kadar e, su ilavesini gerçekleştiriyoruz.
Hortum ayarlarını tekrardan e, kontrol ediyoruz. E, benim nargilemin e, bu bölümünde normalde bilyaların olması gerekiyor. Ancak bilyaları koymayı unuttukları için iki yüz elli T L'ye almış olduğum bir nargileydi. Bilyayı koymayı unuttukları için şu an e, gelin değiştirelim dediler. Ben de gidemediğim için şu an için Sera Stretch Film kaplayarak oradaki e, duman kaçımını ve fazla hava girişini engelliyorum. E, şu anda birazdan Lav altmış altı tütünümüzü koyacağım üzerine. Ve ben e, közler için ekstra bir aparat aldım. Alüminyum folyo sarmaya gerek olmuyor. Şu parçayı direkt üzerine koyduğumuzda közü de üzerine koyuyoruz. Ve kapağını da kapattığımızda gayet temiz, kullanışlı bir durum oluyor. Hem tütünün kolay yanmasını engelliyor hem de alüminyum folyo gibi e, uzun süreçli işlemlerle uğraşmamış oluyorsunuz. Ne kadar e, duman çekeceğinizi üzerindeki delikler zaten belirlemiş oluyor. Lav altmış altı tütünüm az kaldığı için e, üzerine yaban mersiniyle e, tamamlayacağım. Bakalım, hem yeni bir aroma denemiş olacağız. Tatlı tadı ile ilgili de bilgi vereceğim size tamamladıktan sonra. Evet, tütünün üst kısmına birazcık da yaban mersini ilave ettim. E, tütünü aldığım yerde e, bu şekilde bir kutu içerisinde Lav altmış altıyı verdiler. Ve ben de artık e, bu kutuyu açtığım e, tütünlerde kullanıyorum. Tütünleri direkt bunun içine boşaltıyorum. Hem şerbeti uçmamış oluyor, uzun süre koruma özelliği oluyor. Hem de karışım yapacak olduğunuz durumlarda direkt olarak tüm kutuların içerisinde hazır açık olduğu için hemen kullanım yapabiliyorsunuz. Evet, közümüz artık hazır hale geldi. Ve közümüzü alıp nargilenin üzerine yerleştireceğiz. Nargilemde aktardığım gibi böyle bir parça almıştım. Direkt bunun içine közleri koyacağım. Ve közü alırken aman dikkat, yanmamak lazım. Evet. Közümüz şekilde görüldüğü gibi koyuyoruz. İkinci közümüzü de aldık. Onu da ilave ettik. Ve e, şu anda kapağını kapatıyoruz. Ve artık e, içime hazır. Evet, e, nargilemizi hazırladık. E, çekmeye de başladık. E, güzel bir lezzet oldu. E, Lav altmış altının üzerine yaban mersini ilave etmekte. E, ben bu nargile tütünlerinden ballı muzluyu denedim. Gayet başarılı. Onun haricinde karışık meyveliyi denedim. O da çok lezzetli. Cappuccino'yu da denedim. O da lezzetli ama benim ağız tadıma uymuyor. Sizin ağız tadınızda hangileri var? Siz hangisini önerirsiniz? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.